Of. Neredeyim lan ben? Lan lan adıma mezar yapmışlar amına koyayım, ne? Vay şerefsizler, demek benim kanalımı ele geçirmeye çalışıyorlardı he? Hemen eve gitmem gerekiyor. Çabuk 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 çabuk. Heh. Hemen açıl. Hemen hemen hemen. Lütfen açıl açıl la. Ne? Yıl neredeyse iki bin yirmi altı mı olacak? Oha. Uzun zamandır bu anı bekliyordum. Burada olmayı, burada konuşmayı. Geri dönüyorum. Evet. Evet. Yani neden video çekmediğim konusuna girmeyeceğim çünkü e, bayağı uzatırdı bu videoyu ama ancak bu sorunlar ortadan kalktığı için artık video çekmeye geri döneceğim. Neden böyle konuştuğum hakkında hiçbir fikrim yok bu arada. Şimdi yeni video ertesi gün gelecek diyemeyeceğim ancak bu bir hafta içerisinde gelecek, emin olun. yüzde yüz garantisini veriyorum size. İyi günler, iyi akşamlar, iyi sabahlar diliyorum. Görüşürüz.